Abone olmadan bizleri izleyen arkadaşlar iki saniyesini ayırıp abone olurlarsa çok seviniriz.
Evet dostlarım, Luna Coin'e Lunce'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, dünkü videomuzda da söylemiştik, Bitcoin tarafı bizler için Lunce tarafında, Lunc tarafında diyelim, önemli arkadaşlar demiştik. Şimdi bu videoda detaylıca tüm konulara değineceğiz arkadaşlar. Sonuna kadar izlemenizde fayda var. Öncelikle CoinMarketCap değerlerinden başlamak istiyorum. üç sıfır otuz beş değerlerini koruyor arkadaşlar. Ee, dediğimiz gibi çok da aşağı geri çekilme olmadı. Bir otuz iki otuz üç, otuz üçlere kadar geri çekilme, otuzlara kadar geri çekilme olmadı. Fakat yine de şu anki bulunduğu nokta çok da e, keyif verici değil dostlarım. Özellikle son zamanlardaki yükselmeyi görürsek e, şu an bir e, sıkışıklık hakim Lunce tarafında. Şöyle yirmi dört saatlik volüme baktığımızda yüzde otuz dörtlük bir geri çekilme var. Fakat bir milyar sekiz yüz kırk dört milyonun e, bir milyarın üstünde arkadaşlar. yüzde otuz dörtlük geri çekilmeler olduğunda bundan iki üç gün önce genelde volümü e, bir milyarı görmüyordu. E, geri çekildiğinde volüm bir milyarın altına düşüyordu. Fakat şu anki eksi otuz beşlik bir geri çekilme var, yüzde otuz beşlik, fakat bir milyar sekiz yüz kırk milyonda. Bu da içeride yatırımcının olduğunu bizlere gösteriyor arkadaşlar. Yani şöyle diyebiliriz buraya özetle, yatırımcılar Lunce'de şu an pa- paralarını tutuyor dostlarım. E, herhangi bir e, tabii ki de e, panik satışlar oluyor. Fakat içeride e, çok fazla yatırımcı var Lunce'de. Bunu söylemekte fayda var arkadaşlar. Bitcoin tarafı da demişken şöyle on dokuz bin bandının altına düştü. on sekiz bin yedi yüz doksan üç e, dolarda e, Bitcoin seyrediyor. E, Bitcoin tarafında da işler hiç iyi gitmiyor diyebiliriz. Lunce'yi tabii ki de etkiliyor bu durum. Şöyle C Z'nin atmış olduğu bir tweet var arkadaşlar. Ne diyor C Z bu tweette? Ee, bir kez daha öldü diyor Bitcoin için ve bir biz hala buradayız diyor. Bu bizlere açıkçası dostlarım e, Lunce'yi hatırlattı. Lunce'ye de böyle demişlerdi. Lunce küllerinden doğarak tekrardan yükselişe geçmişti. Aynı şeyi e, global çapta Binance borsasının C E O'su e, Bitcoin bir kez daha öldü ve biz hala buradayız diyerek e, buradan desteklerini veri, verebiliyor. Fakat nedense e, Luna Coin için böyle bir destek, böyle bir tweet gelmemişti. Yani söylenecek söz yok bu noktada. Bekliyoruz ama C Z'den bir tweet bekliyoruz arkadaşlar. Önemlidir bu noktada. Şimdi dostlarım hazır C Z demişken bildiğiniz gibi e, Binance'ın sıcak cüzdanında iki trilyona yakın bir e, hatta iki trilyonu geçkin bir rakam vardı. Binance'ın sıcak cüzdanında arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da zaten yazıyor. E, dün itibariyle dünkü Bitcoin'in çöküşünden itibaren şöyle bir görsel daha göstereceğim sizlere. Şurada görmüş olduğunuz bakın arkadaşlar iki milyar kırk dokuz pardon iki trilyon kırk dokuz milyar rakam, rakama dikkat edelim. iki, iki trilyon kırk dokuz milyar.
Sonra gelelim diğer görselimizi açalım. Gördüğünüz gibi iki e, trilyon dört milyara kadar geriledi. Dünkü Bitcoin'in e, çöküşüyle birlikte Binance sıcak cüzdanında arkadaşlar Lunce'ler satıldı. Niye satıldı, ne amaçla satıldı bilmiyoruz. Fakat e, bu sıcak cüzdanda Lunce'lerin satıldığı kesin ve aşikar arkadaşlar. Bundan bahsetmek istedim. E, Binance'ın sıcak cüzdanında Lunce'ler neden satıldı? E, Bitcoin'in çöküşüyle e, Binance borsası e, ya da C Z'de panik satış yapmış olabilir ya da elindekinin bir miktarını longlamış olabilir diyebiliriz arkadaşlar. Bu noktada bunlar önemlidir. Bakın bu detaylara e, dikkat etmek gerekiyor. E, tabii ki de e, burada e, fiyatlara da yansıyor bu satışlar arkadaşlar. Yani e, böyle panik satışlara e, fiyatlar direkt doğrudan etkileniyor böyle panik satışlarda. Bu sıcak cüzdandan bahsetmemiz de iyi oldu. Sizlerin kafasında birçok soru işareti vardı bu sıcak cüzdanla ilgili, Binance'ın sıcak cüzdanı ile ilgili. Yani bu satışlar neden oldu sizce? Yorumlarda bekliyorum dostlarım. Tabii ki de bizim görüşlerimiz e, panik satıştan dolayı bina, e, şeyin Bitcoin'in düşmesiyle birlikte panik satıştan dolayı olduğu yönünde. Sizin düşünceleriniz neler, yorumlarda belirtin dostlarım. Öte yandan şöyle e, Total Burns an itibariyle üç milyar altı yüz on dokuz milyona yükseldi. E, bu rakam günden güne artıyor. Bireysel yakım rakamları arkadaşlar. Buraya M X C borsasının günlük ya-, e, yakımları da ekleniyor dostlarım. E, buna da dikkat edelim. Günlük yakımlar da ekleniyor buraya. M X C'nin burada zaten görmüş olduğunuz ikinci sırada, e, yerini koruyor diyebiliriz. E, şöyle bir tweetimiz var. Ne diyor bu tweette? E, Vegas diyor, E D K ve diyor, e, Do Kwon arasında bir konuşma yapıldı diyor. Terra Rebels köprü kurmaya her zaman açıktır. Bir anlaşma zemini sağlamlaştırana kadar şu anda çok fazla veri sağlamasak da gelecek hala parlak görünüyor Lunce için demiş arkadaşlar. E, buradaki tweet, tweet'i pardon, e, makaleyi çevirmişler. Dediğimiz gibi burada, e, Terra Rebels'ın yine e, Lunce topluluğunun arkasında olduğunu desteklediğini niteleyen bir, e, makale paylaşılmış dostlarım. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Gelelim, e, asıl önemli kısma, canlı grafik kısmına. Dediğimiz gibi Lun-, Lunce'de, Lunge'da, e, canlı grafikler çok mantıklı olmayabilir. Fakat şöyle bir yine de incelemek istiyoruz. E, dün söylemiştik üç sıfır kırk beş bandına iğne atarsa çıkabilir demiştik. Fakat, e, Bitcoin'in, e, çöküşünden ötürü, e, bu buralara çok çıkamadı. Hatta ikinci direnç noktası olan üç sıfır kırk noktasına bile iğne atamadı diyebiliriz arkadaşlar. Dün son videomuzdan itibaren, e, buraya dokunamadı bile dostlarım. Bakın şu noktaya dokunamadı bile ve bir geri çekilme söz konusu. Geri çekilmelerden bahsetmiştik. E, özellikle de Bitcoin tarafında on dokuz bin bandının altına düşerse, e, Lunce için de, e, kırk beşleri görmesi biraz, e, zor gibi duruyor demiştik. Ama bu noktalar tabii ki de yüzde yirmi beş yüzde otuz toplayacağımızı da bu noktalardan söylemiştik dostlarım. E, nitekim de Bitcoin'in on dokuz bin bandının altına düşmesiyle birlikte Lunce tarafında da bu geri çekilmeler hakim şu anda. Ee, Aşağılara bakıyoruz hemen otuz üçlere kadar bir iğne atmış vaziyette arkadaşlar lunc. Anlık fiyatı ise üç sıfır otuz beşlerde. Tabii ki de yine korkutan rakamlara kadar iğne atmadı aşağılara arkadaşlar. İşte yirmilere, yirmi üçlere kadar, yirmi beşlere kadar. otuz beşlerde anlık e, seyrediyor olması da dediğimiz gibi lunc tarafındaki sıcak gelişmelerin e, çok fazla olması. Tabii ki Bitcoin ne kadar çökerse çöksün o kadar artık Lunce'yi etkilemiyor. Burada yine etkilemiş hali bu kadar. Gördü-, gördüğümüz gibi kırklardan otuz beşlere şurada e, bir geri çekilme söz konusu. E, tabii ki de bu noktada dediğimiz gibi e, Bitcoin'in kendisini toparlamasıyla birlikte lunc, lunc için zaten geleceği parlak olduğu söyleniyor dostlarım. Önemli olan bu noktada Bitcoin'den e, bir, bir an önce bir on dokuz bin bandının üstüne, yirmi bin bandının üstüne çıkması gerekiyor. E, şöyle de bir şey var, ondan da bahsetmek istiyorum sizlere. Bitcoin tarafından da çok fazla yatırımcı lunc tarafına geçiş yapıyor arkadaşlar. Bunu da bilmenizde fayda var. Bitcoin'deki büyük balinalar lunc tarafına şu anda geçiş yapıyor. E, bu da iyi bir şey. Bitcoin'in yatırımcısını da lunc tarafına almak güzel, mantıklı bir hareket olabilir dostlarım. Dediğimiz gibi sizlere aktarmaya çalışacağım elim, elimden geldiğince, dilimin döndüğünce arkadaşlar. Ee, Telegram grubumuza mutlaka ama mutlaka gelin. Orada da anlık olarak sohbet muhabbet ediyoruz. Ayrıca kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.